Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile bir bayan yelek örneği anlatacağım. Böyle orta kalınlıkta yeşil ip kullandım. 3 numarada şişim var. Bakın ajurlu yapraklar yelek örneği diyorum. Hem burgu görünümlü hem de arada ajurları var. Hem kolay hem de zevkli bir yelek örneği değerli izleyicilerim. Umarım sizler de videomuzu izledikten sonra beğenip yaparsınız. Bugün iki örneğini anlatacağım size. Şu şekilde 1 2 bir örneği için 5 ilmeğe ihtiyacımız var. 2 de arası 7 ilmek toplam. 7 7. Yapacağınız modelin büyüklüğüne göre 7'şer ilmek bir örneğe ayarlarsınız değerli izleyicilerim. Hemen başlayalım. Şimdi iki örnek için ilmek sayılarımızı atmıştık. Şöyle hemen arka yüzden lastik hiç örmeden yan ilmekten sonra bakın iki tane düz örüyorum. 2 düz, 5 tane ters. 2 3 4 5. Yine 2 düz. Burası arka yüzü. Yine 5 tane ters örüyorum. 3 4 5. 2 düz ve yan ilmekle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geldik bakın. Ön yüzdeyiz. Yan ilmekten sonra 2 tane haroşa örüyorum. Sonra bu 5 tane ilmeğimin 1, 2 tanesini düz örüyorum. 3 ile 4'ü 1 alıyorum. Sonra diğer 5. ilmeği örüyorum. Doluyorum. Arada 2 tane haroşa örüyorum. Şimdi ikinci örneğe geldim bakın. İkinci örneğimizde 2, 4, 5 tane ilmeğimiz var. Önce 1, 2 tanesini düz ördüm. 2 ile 3'ü 1 alıyorum. Hiç arttırma yok bakın. Sonra diğer ilmeği, yani 5. ilmeği örüyorum. Şu an bakın 2, 4 doladım, 5 ilmeğim oldu. 2 tane de arada haroşam var ve yan ilmekle sıramı tamamladım. Yani 5 ilmek örnek, 2 ilmek arası için. Şimdi arka yüze geldiğimizde arka yüzde 2 düz, 5 tane yine tersimiz var. 3, 4, 5. Yine bakın 2 düz, 5 ters. 4, 5.
Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde yine yan ilmekten sonra iki tane araşamızı örüyoruz. Bakın burada şimdi 5 ilmeğimiz var. 5 ilmeğin önce bir ilmeği örüyorum. Sonra 2 ile 3'ü sağa doğru bir alıyorum. Dördüncü ilmeği örüyorum. Dördüncü ilmeği doladım. Bir önceki sırada doladığımı da düz ördüm. Yine 5 ilmeğim var bakın. 2, 4, 5. Biraz belli olmaya başladı bu iki araşadan sonra. Arada yine iki tane araşam var. Şimdi ikinci örneğe geldik. İkinci örnekten bir ilmeğimizi örüyorum önce. Sonra 2 ile şunu takip edeceksiniz. 3'ü sağa doğru bir aldım. Hemen yanındaki ilmeği de düz ördüm. 2, 3. Sonra doladım. 4. Bir de bir önceki sırada doladığım 5 ilmeğim var. Yine arada 2 tane aroşa ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi yine aynı şekilde bakın. Yan ilmekten sonra 2 düz, 5 tane ters. Biraz burasını hızlı geçiyorum. 2 düz, 5 ilmeğim ters. Çok kolay. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi bakın örneğin ön yüzünde 3. sırasındayız ön yüzden. Şimdi hemen hiç örmeden 2 ilmeği sağa doğru bir alıyorum. Sonra yanındakini örüyorum. Doluyorum. Hep burada doluyoruz bakın. Doladım. Diğer iki doladığımı düz örüyorum. Şimdi ikinci örneğindeyim. Biraz daha yakın. Şimdi hemen 1 ile 2'yi bir alıyorum. Yanındaki ilmeği de ördüm. Sonra doluyorum. Hep doladıklarım sol tarafta kalıyor değerli izleyicilerim. Sonra onları düz olarak örüyorum. Biraz örneğimiz belli olmaya başladı. Şimdi arka yüzdeyiz. Arka yüzün bakın görüldüğü gibi 2 düz 5 ters. 2 düz 5 ters. 2 düz 5 ters.
Tekrar bakın devam ediyorum. 2 düz, 5 ters. Ön yüzdeyiz. Şimdi ön yüzde hiç arttırma, eksiltme yok. Bir sıra 2 tane araşamızı ördük. 5 tane düz örüyoruz. 2, 3, 4, 5. Tekrar aradaki 2 araşayı ördüm. Yine 5 tane ilmeğimi düz örüyorum ön yüzde. 4, 5. Yine 2 araşa ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Bakın bir örneğimiz belli olmaya başladı. Hemen diğer örneğin başlama yerinde gösterdikten sonra bugünkü videomuzu tamamlıyorum değerli izleyicilerim. Şimdi arka yüzde aynı birinci sırada başladığımız gibi bakın 2 düz 5 ters. İkinci örneğimize ön yüzde başlayacağız. 2 düz 5 ters. 2, 3, 4, 5. Tekrar 2 düz ve yan ilmekle bitirdim. Şimdi bakın ön yüze geldik. Ön yüzde şimdi biraz yakından böyle tam göstermek istiyorum. Hemen başlama yerini bakın ön yüzde 2 tane önce araşamız var. Burada şimdi 5 tane düzümüz vardı. 5 düzümüzün 1, 2 tanesini örüyorduk. 3 ile 4'ü sağa doğru bir alıyoruz. Yanındaki ilmeği de düz örüyorum. Sonra dolayıp 2 tane araşamı örüyorum aradaki. Bakın yaprağımız belli olmaya başladı. Ajurlu yaprağımız. Şimdi ikinci yaprağımıza geldik. Yine burada 5 tane ilmeğim var. Önce 1, 2 tanesini düz ördüm. Sonra 3 ile 4'ü bir alıyorum sağa doğru. Bakın dolamıyorum. Yanındaki ilmeği de ördüm. Sonra doluyorum. 2 tane aroşam var ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde gördüğünüz gibi 2 düz 5 ters. Ben bu sırayı tamamlarken siz modelimi yakından bir görün. Hemen ön sırada anlatalım, bitirelim değerli izleyicilerim. Çünkü biraz sizlere karışık gibi gelebilir ama çok kolay ve zevkli bir örgü.
Bakın hemen ön yüzü şu şekilde iki tane aroşamız var. Yani ilmekten sonra. Şimdi şöyle bir tane düzü örüyoruz 5 taneden. 2 ile 3'ü sağa doğru, yanındakini hemen örüyorum bakın. Örüyorum, sonra doluyorum. Bir önceki sırada doladığımı da düz örüyorum. Yine arada iki tane aroşam var. Şimdi ikinci örneğindeyim bakın. Önce bir düzü örüyorum. İkisini sağa doğru, yanındaki de ilmeği ördüm. Sonra doladım ve bir önce doladığımı düz ördüm. İki tane aroşayla sıramı tamamladım. Arka yüzde 2 düz 5 ters ördükten sonra ön yüze geldiğiniz zaman bu ikisini topluyoruz değerli izleyicilerim, ikisini. Yine bunu düz örüyoruz. Burada doluyoruz. Yani burada 3 tane ajurumuz oluyor. 1, 2, 3 ajur. Modelde de görüldüğü gibi bakın. Çok da uzatmak istemiyorum. 1, 2, 3 ajur. Bu açık renk olduğu için daha çok belli oldu. Sonra bir sırada hiç toplama artırma yapmadan örüyoruz. Sonra geldiğimizde yine burada 2 düz, ikisini bir alıyoruz. Hemen yanındakini örüp tekrar doluyoruz. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.